Perspektif programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi ekonomist Güldem Atabay ile beraberiz. Hafta boyunca yayınlanan raporları, haberleri, yazılı analizler üzerinden ekonomiye dair tartışmalara farklı bir bakış sunuyoruz. Güldem Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar Sinan Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yine raporlar açısından gerek küresel ekonomiye gerek Türkiye açısından yoğun bir hafta geçti. Türkiye'yi çok konuşmadık tabii ki. Bölgemizde olan bu savaş hali ister istemez hem bizim hem dünyanın gözünü buraya yöneltmiş durumda, olan bitenleri takip ediyoruz. Ama bir taraftan da küresel ekonomiye dair olarak IMF Dünya Bankası'nın toplantılarının sonuçları ortaya çıkmaya başladı ve Türkiye'ye dair yurt dışından gelen raporlar da gelmeye devam ediyor.
Yani işte dediğiniz gibi bir taraftan IMF'nin toplantıları, işte Marrakeş'te olan biten, orada Türkiye bayağı bir ön plandaydı, gözde gibiydi. Bütün raporlardan bunu anlıyoruz. Basına da yansıdı zaten. Biliyoruz çünkü Türkiye'de bir değişim hikayesi var. Hani akıl dışı politikalardan, bizi ekonomik olarak duvara neredeyse çarpma noktasına getiren politikalardan tam da 180 derece bir dönüş var. İnsanlar bunu anlamaya çalışıyorlar. Hani nereye kadar ne yapılacak, ne kadar kalıcı olacak. O yüzden hani Türkiye'de büyük bir ekonomi olduğu için bir fırsat kolluyorlar açıkçası. Bir taraftan işte Marrakeş'te yapılan toplantılarda Türkiye bir tarafta ama dünyadaki bu yüksek enflasyon, faiz artışları sonuçları neler oldu, neler yarattı, yeni odaklar ne yakın vadede ekonomide, hani onlar tartışılıyor. Tabii tam bu toplantıların olduğu zaman da işte bu İsrail-Hamas savaşının çıkmış olması dikkatleri biraz da oraya çekti. Ama Türkiye açısından işte bu hafta sizinle konuştuğumuz bir tane BNP'nin önemli bir raporu var. Biraz detaya inmiş. Orada işte yatırım, aslında bizlerin ekonomistler olarak burada duyamadığımız açıklamaları işte Cevdet Akçay, Merkez Bankası, Profesör Doktor Cevdet Akçay, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı şu anda ve Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek orada yatırımcılarla birebir toplantılarda anlatmış. Neler demiş? Benim ilgimi çeken notlardan bir tanesi Akçay'ın negatif reel faizlere bağımlı hale getirilen işte kamu, bireyler, hane halkı ve şirketlerin artık bu negatif reel faiz ortamındaki bu kolay işlem yapmasını, ekonomik bir işlerini yapmasını ya da borçlanmasını, tüketmesini artık engelleyeceğiz diyor. Mesela ters bir getiri eğrisi var. İşte uzun vadeli faizler enflasyondaki yüksekliğe rağmen düşük. Dolayısıyla hani onu normalleştirmenin gereğinden bahsediyor.
Reel kur, reel TL aşırı zayıf tutuluyor. Hem enflasyona yansıyor tabii ki, hem de bir taraftan da diyor ki bu sayede hem kredi balonu bütün bunlarla beslendi hem de şirketler, üretenler hani inovasyona, araştırmaya, rekabetçiliğe hiç odaklanmaya gerek kalmadan kur üzerinden işlerini yaptılar. İşte bu dönemin sonucunda da biz böyle bir duvara çarpma noktasına geldik. Şimdi artık bambaşka bir döneme geçeceğiz. Yani pozitif reel faize doğru döneceğiz diyor. Şimdi bu tespitler önemli. Buradan geri dönüş olması önemli. Bu gerçekten hani tamamen para politikasıyla eliyle yapılmış, maliye politikasıyla desteklenmiş bir harcama döngüsü olduğunu biliyoruz seçimden önceki 1,5-2 senelik süreçte yapılan. Mehmet Şimşek bunu ekliyor BNP'nin raporuna göre. Diyor ki biz yatırımcılardan sabır istiyoruz. Çünkü normalleşmemiz zaman alacak. Şimdi buradaki normalleşmeden kasıt da şey değil, hani sadece regülasyonları geri sarmak değil. Çok ilginç bir şekilde Mehmet Şimşek açıkça, herhalde rapora göre anlıyoruz, ifade etmiş. Negatif reel faizden pozitif reel faize dönmek için bir kere enflasyonun biraz daha düşmesi gerek diyor. Yani bunun için zaman istiyor. Şimdi bu çok önemli. Önümüzdeki hafta para politikası kurulu var. Bir HSBC dün çıktı. Ben 250 baz puan bekliyorum artış dedi sadece ama piyasa beklentisi halen 500. İşte 30'dan 32,5 ya da 35'e çekecek. Demek ki daha ötesine gitmeyecek. Yerel seçimlerden sonra da enflasyon düşmesini bekleyecek. Bu önemli. Yani nereden baksak hani tartışırız bunu şimdi, çok uzatmayayım ama yükselen bir enflasyonda 35'lerde falan politika faizi kalacak anladığım kadarıyla. Şirketleri fiyattan bağımsız rekabete odaklamak için ve enflasyon beklentilerini çıpalamak için biz TL'ye tekrar değer kazandıracağız diyor aslında Mehmet Şimşek rapora göre. Bu da bence ilginç bir not. Bunlar benim dikkatimi çekti BNP Paribas'ın raporunda.
Mevduatların yeniden dolarizasyonu veya enflasyonun yüksek kalması, döviz kurunun değer kaybetmesi gibi risklerden söz ediliyor. Sizin az önce söylediğiniz eğer politika faizi 35'te kalırsa bu risk açısından ne anlama gelir? Nasıl değerlendirmek gerekir?
Tabii şimdi orada varsayılan eğer Merkez Bankası ikide bir hani 2023 ile ilgili enflasyon beklentisini değiştirdi. İkide bir derken işte bir ilk Temmuz enflasyon raporuyla çok yukarı çekti 58'ler seviyesine, 60 küsürler seviyesine. Arkasından da şimdi en son beklentimiz 68-69 civarı olması işte OVP ile ve vesaireyle beraber. Ama 2024 enflasyon beklentisine hiç dokunulmadı. %33'te sabit tutuldu. Bütün amacın 2024'e tutturmak olduğunu anlıyoruz. Bu da hani yerel seçimlere kadar belki Aralık ortasına başlayacak ya da Ocak, Şubat, Mart'ta bir çok hafif bir popülist bir mali destek verildikten sonra muhtemelen enflasyonla mücadele para politikası çok daha ciddi bir şekilde ve maliye politikası çok daha ciddi bir şekilde yılın geri kalanına uygulanacak. O yüzden 33 hedefi ciddi. Ama gel görelim piyasa buna inanmıyor. Dolayısıyla orada o denen risk var. Eğer piyasanın dediği gibi %45'ler 48'lerde kalacaksa eğer 2024 sonunda enflasyon, ki aslında orada şunu da belki şöyle hemen açmaya çalışıyorum. BNP'nin raporu bir taraftan hani Türkiye'nin beklentileri içinde bu dönem sonu enflasyon %54 2023'te, 2024 yıl ortalaması pardon %49,5. Hani o da önemli bir bence not orada. Dolayısıyla hani oraya eğer inanılmayacak ise %33'e, ki şu anda inanç yok, o zaman o risk var. TL değer kaybedebilir para politikası geri kalırsa. Ama yine işte JP Morgan'ın raporu da vardı. Oradan şu mesaj verilmiş: biz sadece faiz arttırarak değil, kredileri sıkıştırarak da bu işi yapacağız. Hani o yol denenebilir. Ama benim hissiyatım, beklentim enflasyonda mücadeleyle yol alabilmek için %35'in üzerine çıkılması gerekecek yerel seçimlerden sonra. 5 puan olur, 10 puan olur, ona gidişat belirleyecek. Bir süre durduktan sonra oraya doğru bence gidecek.
Peki buradan biraz dünyaya uzanacak olursak, sizin de programın başında işaret ettiğiniz gibi IMF Dünya Bankası'nın Marrakeş'te toplantıları vardı. Orada birçok sunum da gerçekleşti ve ekonominin hem küresel anlamda hem de gelişmekte olan ekonomiler için görünümünü tartışan raporlar ortaya çıkmaya başladı. Bunlardan bir tanesi JP Morgan'dı. JP Morgan hem toplantı genelindeki çıkarımlar nedir? Buna dair bir rapor yayınladı. Sonrasında da Türkiye dahil olmak üzere gelişmekte olan ülkeler açısından oradaki çıkarımların ne olduğunu daha detaylı olarak inceledi. Öncelikle ilk rapora baktığımızda siz ne görüyorsunuz? Yani bu toplantılarda birçok başlık konuşuldu ve ekonominin önümüzdeki süreçlere dair riskleri nedir, nasıl giriliyor? Bunlar tartışıldı. Siz bu çıkarımları nasıl yorumluyorsunuz, ne görüyorsunuz? Raporda dikkatinizi çeken bir şey var mı?
Ya tabii rapor uzun ve dikkatli okunması gereken bir rapor, yani uzunca diyeyim. Yoğun bir rapor, özellikle IMF toplantılarının genel konularına odaklandığı. Ama böyle o 10 tane notun üzerine odaklanmış. O 10 nota girmeden önceki giriş kısmının üzerinden <laughs> belki geçersek, çünkü öbürlerinin hepsi detaylı, ayrı böyle saatler belki birer program tartışılması gerekir. Ama o başlıkları şöyle sıralayabiliriz belki. Bir kere uzun süre yüksek faiz devam edecek olmasının gelişmiş ekonomilerden çok gelişmekte olan ekonomileri daha çok zorlayacağından bahsediyor. Bu önemli.
Küresel ekonomideki direncin herkesi şaşırttığını söylüyor. Bir taraftan bu direnç devam ederken arzın pandemi sonrası şoklara, enflasyonla ilgili şoklara rağmen artmış olması ile birlikte sonuçta talep var, arzı da arttırdığınız zaman zaten fiyatlarda belli bir enflasyonda düşüş yakalandığından bahsediyor. Ama direncin maliyetine odaklanmış. Artık enflasyon işte 2'ye ne zaman gidecek, daha ne kadar faiz artar kısmından çok bu direncin bir maliyeti oldu. Bütçe açıkları yükseldi ve borçlar arttı. Özellikle işte toplam küresel borç 107 trilyon dolara çıktı vesaire. Şimdi direncin maliyeti ne demek? İşte ABD'de işte insanların ceplerine bu pandemi döneminde paralar koydu, hatırlarsak biz Türkiye'de bizim hükümetimiz yapmadı ama Avrupa'da da böyle oldu. Ve işte pandemiden sonra açılmalar, enflasyonun patlaması, ücretlerdeki artışın enflasyonla uyumlu bir şekilde gitmesi ve ceplerindeki paranın bitmemesi işte bu dirençlere yaratan faktörler. Desteklendi hane halkı tüketsin diye. Bunun maliyeti de tabii ki ABD'de bugün çok yüksek bütçe açıkları var. İşte ikide bir biz borç yüzünden kapandı kapanmadı diye tartışıp duruyoruz. Hani bunun hem ABD ekonomisi hem gelişmekte olan ekonomiler hem gelişmiş ekonomi açısından bu bütçe ve borç durumunun nasıl dengeleneceği bundan sonraki dönemin önemli sorularından bir konularından bir tanesi. Diğer ilgi çekici olan da bir anket yapıyor JP Morgan hep. Bu seferki ankette bu işte dünya için gösterge faiz 10 yıllık ABD tahvilinin reel faizinin %2 olarak ağırlıklı olarak beklendiği gözüküyor. Yani orada uzun süre kalacak. Şimdi enflasyonun kabaca %3,5'lar seviyesine indiği bir yerde işte 10 yıllıkların %5 civarı bir faize oturduğunu düşünürsek hani reel faiz işte o demek %1,5 ile 2 arası bir yer demek. Demek ki %5'e ulaştığı yerden öyle çok fazla hızlı bir şekilde düşmesi beklenmiyor. Bu çok önemli. Dünyadaki bütün ekonomiler için, bütün şirketler için borç maliyetleri yükselmiş oluyor. Bütçelerin yani artan faizin yanında, reel faizin yanında büyük merkez bankalarının bilanço daraltma adımları sonucunda likidite azalmış oluyor. Yani çok özellikle Türkiye gibi dışarıdan para bulmaya çalışan ülkeler için çok daha zorlu bir arka plan oluşmaya başlıyor. O yüzden de gelişmekte olan ülkelerin daha küçük olanlarına hep bu işte borç yeniden yapılandırmalarından bahsediyor IMF. Ki pek büyük devletler desteklemedi şimdiye kadar onu. Onun için de diyor ki işte bu yeşil dönüşüm, küresel iklim kriziyle mücadeleye dönük yatırımları sokarsanız o zaman borç yeniden yapılandırmalar belki biraz daha herkes istekli hale gelebilir diye de bir öneride bulunuyor. Diğer taraftan şuna dikkat çekiyor.
ABD ve özellikle gelişmekte olan ekonomilerin dirençleri yüksek iken, ki işte biz Türkiye'de gördük, büyüme elde edebildik enflasyon pahasına iki tarafta da. Avrupa Birliği ve Çin'de zayıflıklar kalıcı olarak, yapısal olarak devam ediyor ve Çin tarafında özellikle bu yapısal değişimin maliyetleri, fiyatlaması henüz sona ermedi. Verilen teşviklerle bir işte istikrar kazanmış gibi gözükse de ki bu işte bu hafta Çin'in büyüme verisi geldi. 4.9 ile 3. çeyrek beklenenin üstünde geldi bayağı. Ama teşvikleri çektiğiniz anda Çin'in ne kadar büyüyüp büyüyemeyeceği biraz tartışmalı. Yani 3,5-4'lere kadar inebilecek bir durum söz konusu. Buna dikkat çekiliyor. Yani Çin'de hikaye daha bitmedi. Bir de daha önce hani deglobalizasyon, deküreselleştirme, tersine küreselleşme konuşurken şimdi Ukrayna işgaliyle beraber işte jeoekonomik bölünmenin yaratacağı ekonomik sonuçlar artık tartışmanın odağında. Yani küreselleşmenin değişen yapısı, değişmesi gereken yapısı yine odakta. Ama bir de işte jeopolitik risklerle beraber işte bugün Orta Doğu'da yaşananlar, Ukrayna, Rusya, Rusya, Çin, işte Batı, Doğu arasındaki bu aksın bu şekilde bölünmesi, tedarik zincirlerinin üretimin doğudan bu şekilde kendi herkesin müttefiğine, komşusuna doğru aktarmaya çalışması, bütün bunlar işte hem enflasyonu yüksek tutucu hem de işte maliyetleri yükseltici, ücretleri yükseltici bir takım etkiler yaratıyor. Bunlara odaklanmış Marrakeş'te konuşmalar. İşte tam bunları konuşurken de Orta Doğu'da savaş çıktı zaten. Bizi bambaşka bir yere taşıyabilme potansiyeli var. Umarım taşımaz.
Onu da sorayım yeri gelmişken, tüm bu sürecin nereye evrileceğine dair çok büyük bir belirsizlik de var. Bölgede kalacak mı yoksa bölge dışındaki aktörlerin daha fazla işin içine girdiği bir durum mu ortaya çıkacak? Tüm belirsizlik bir yandan da tabii ki insani, işte jeopolitik, güvenlik konuların yanında ekonomi başlığı altında da tartışılıyor. Çünkü küresel ekonomi açısından da anlamı olabilir. Bu hafta sizinle konuştuğumuz Bloomberg'de yayınlanan bir haber vardı ve bu makale içerisinde Orta Doğu'daki bu yaşanan durumun küresel ekonomi açısından bir resesyon sonucunun doğurup doğurmayacağı tartışılıyordu. Size bunu da sorayım. Yani evet, biz Türkiye'ye dair raporları görüyoruz. Türkiye'nin dışarıya verdiği mesajlar var. Ona ilişkin olarak beklentiler değişiyor. Diğer taraftan IMF ve Dünya Bankası toplantılar yapıyor. Hem küresel ekonominin hem gelişmekte olan gelişmiş ülkelerin resmini çekiyor. Ama tüm bunlar bir hafta 10 gündür yaşanan bu durumun öncesine dair bir tablo aslında. Siz bu Orta Doğu'da yaşanan bu vahim tabloyu ekonomideki bu durumla beraber değerlendirdiğinizde nasıl bir şey görüyorsunuz?
Ya Orta Doğu işte bu İsrail, Filistin kadim bir savaş gibi hani 1940'ların sonlarından itibaren, 47'lerden itibaren bu yana devam eden bu savaşın hani bugün bir şekilde Hamas'ın işte kontrol altına alınmasıyla sadece bitmesi zor. Çünkü sorun Hamas değil, oradaki işgal şartları ve işte belli bir kesimin yaşama şartlarının çok bozuk olması. Ve şimdi hani bugün iki tane vahşi saldırı, bir tanesi Hamas'ın, bir tanesi işte İsrail Devleti'nin yaptığı karşılıklı çok sertlerin bu savaşı uzun yıllar devam, işte bugün belki sakinler ama hani uzun yıllar oradaki potansiyelin devam edeceğini anlatıyor zaten. Biz hani kimse de zaten bunun hani böyle bir barışla vesaire keşke olsa ama bitmesini de çok beklemiyor. Ama kısa vadede bütün bu yaşanan sertlikler, bu ani gelişmeler tabii ki hemen akla üç şey getiriyor. Şimdi olay Gazze'de mi sınırlı kalacak? Arkasından işte hemen bölgenin yakınında hani arka planda İran'ın olduğunu, destek olduğunu hani herkes biliyor. Aslında Katar da var. Hatta belki Hamas'a finansal destek olmasa da Türkiye'de ki dün ABD tarafından yaptırım geldi bazı yine bireylere, şirketlere. Onlar da var. Hani İran'a bulaşmadan önce Lübnan'da bir Hizbullah var. İşte 2006'da en son İsrail Devleti'yle çatışmış ama 2006'dan bugüne askeri gücü çok artmış. Lübnan Hizbullah'ın arkasını destekleyen bu şekilde işte İran var. Belki Rusya bile olabilir. Dolayısıyla savaş oraya çıkacak mı? Çünkü füzeler atılıp duruyor karşılıklı. Sınır boşaltılmış durumda. Üçüncüsü de işte İran'a kadar varacak mı? Bu zaten yangın senaryosu. Yani o İran'a eğer bir cephe açılacaksa hani bunun nereye, tam Pandora'nın kutusu, hani nereye varacağını kimse bilemiyor. Dolayısıyla aslında iki ana senaryo var. Bir en kötü senaryo İran'ın devreye girmesi, bir işte Lübnan Hizbullah'ın devreye girmesi ve Gazze'de bir cepheyle devam etmesi. Bütün bunlar ne yapacak? Hani insani kayıplar elbette facia boyutunda olacak, çok büyük sertlikler olacak ama biz tabii ekonomiyi konuşuyoruz. Risk primini yükseltecek. Türkiye açısından çok olumsuz bir senaryo var burada. Hem enflasyon hem petrol fiyatları ve buraya işte biz yabancı yatırımcı çekmeye çalışıyoruz. Gelmez hale gelecek. Bu Irak Savaşı'nın ilk zamanlarında olduğu gibi. Bloomberg Economics'in yaptığı çalışma sonucundan da ortaya çıkan, eğer Lübnan'a doğru çıkarsa dünyanın hani petrol fiyatının 100 dolar civarına gelebileceği. O bu sefer ne yapacak? İşte tam böyle büyük merkez bankaları faiz arttırmanın zirvesine gelmiş, uzun süre devam edeceği beklerken belki bir gıdım daha faiz arttırması gerekecek. İkincil etkilerini kontrol altına diye. Şimdiye kadar resesyona girmemiş ABD ve küresel ekonomi belki hızla resesyona girecek bu sebeple. Hani bunu tartışıyor olacağız. İşte İran'ın girmesi zaten bir facia durum olacak. Hani sonucunu bilemeyeceğimiz asla nereye kadar varacağını. Bir de tabii hani petrol arzında bir kesinti olur mu? Hani nereye kadar gider? Bu işin, hani bu Orta Doğu'daki bu savaşın çok basit bir anatomisi bu. Ama tabii bunun ötesinde işte ABD Dışişleri Bakanı geldi dün. ABD Başkanı Tel Aviv'deydi.
Facia hastane patlatılmasının arkasından işte İsrail değil öbür taraf Hamas'ın bir alt örgütü dendi vesaire ama gözüken o ki hani Biden, Blinken'ın ayarladığı altyapıdan pek bir olumlu sonuç çıkaramadı. Toplantılar, dörtlü toplantılar Mısır'da, Ürdün'deki iptal edildi ve arkasından hani sadece Gazze'ye bir çok küçük bir koridor açılabildi. Bir de bütün çaba işte hani İran'ı geçtim, olayın Lübnan'a sıçramaması üzerine İsrail'i ikna etmekle odaklanmış gözüküyor. Yani benim anladığım eller herkesin tetikte, her an her şey olabilir bir durumda. Dolayısıyla hani bu son derece olumsuz bir gelişme dünya ekonomisi, Türkiye ekonomisi, bölge halkı ve bölgenin ekonomisi için yepyeni bir risk kucağımızda, karşımızda duruyor kısacası.
Evet, maalesef öyle. Peki son olarak şunu sorayım size. Küresel ekonomi olarak, işte politik ilişkiler olarak dünya farklı bir dönemden geçiyor. Bunu zaten sadece bu programda değil, geçtiğimiz programlarda da vurgulamıştık. Bu farklı dönem içerisinde işte küresel işbirliklerinin daha kırılmaya başladığı, diğer taraftan ülkelerde borçluluğun arttığı ama tüm bunlar olurken bir yandan da dünyanın iklim değişikliği gibi daha kalıcı etkilerinin daha az öngörülebildiği ama kalıcı olarak karşımızda duracak bazı yapısal gelişmelerin de olduğunu görüyoruz. Tüm bu denklem içerisinde Financial Times'ta ilginç bir makale yayınlandı ve IMF'nin bu ortaya çıkan ekonomik zorluklar, yapısal değişimler karşısında rolünün ne olabileceğine dair bir tartışma sunuyor ve IMF'nin kendi meşruiyeti açısından da 80 yıllık tarihi açısından içinde ki bu 80 yıllık tarih içerisinde küresel ekonomi ciddi zorluklar da yaşadı, ciddi çalkantılar yaşadı ve IMF'nin çok etkin olması gereken dönemler de var. IMF'nin hiç olmadığı kadar test edileceğini bir bakıma değerlendiriyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
Yani hani dünya tabii çok hızlı değişti. İşte küreselleşmeden terse dönüş tartışılmaya başlandı. Arkasından bu pandemiyle beraber, arkasından işte bu Ukrayna işgaliyle bu sefer jeopolitik ilişkiler üzerinden küreselleşmenin yeniden kurgulanması var. Bir de tabii bütün bunların arka planında gelir dağılımı ile ilgili küreselleşmenin, vahşi ve kontrolsüzce küreselleşmenin, özellikle finansal piyasalardaki küreselleşmenin yarattığı gelir dağılımı sorunu var. Şimdi IMF tabii biraz arkaik kalıyor bütün bunlarla. İklim krizi de devreye girdiğinde önümüzdeki 50 sene, 100 sene, 100 sene hadi demeyelim, 20 sene, 30 sene, 50 senelik perspektifle bunlarla mücadele yöntemlerinde. İşte bugün biz Türkiye'de neyi tartışıyoruz?
180 derece rasyonel politikalara dönerken işte bir kısmı diyor ki IMF politikaları IMF fonsuz uygulanmakta. Hala aynı reçeteler var. IMF kendi içinde bu gelir dağılımı sorununu çözmeyi tartışsa da bir yol alamıyor. Fonlayan ülkelerin ekonomik durumları, işte bu az önce bahsettiğimiz şekilde daha yoksul gelişmekte olan ülkeler, daha işte alt gelir grubundaki ülkelerin borç yeniden yapılandırmasında bile ilerleme sağlayamıyor. Dolayısıyla fonlama yapısının değişmesi, amaç fonksiyonunun değişmesi, kendini yeniden doğurması gerekiyor bu gelecekte anlamlı bir şekilde kalması için. Fonlama açısından önemli. IMF tabii ki önemli bir kurum. İşte bunu pandemi döneminde de gördük. O SDR'ları bütün dünyaya dağıtması büyük kaynaklar yarattı. Türkiye de bundan faydalandı o dönemde. Ama eksik kalıyor dünyadaki değişim hızıyla. Aynı şeyi Birleşmiş Milletler için de söyleyebiliriz. Hani Dünya Bankası belki biraz daha amaç fonksiyonunun çok değişmemesi, kalkınmayla odaklı olması sebebiyle hani o hep o alanda kalıyor ama IMF gerçekten önümüzdeki dönemde çok artan bir şekilde odakta olacak. Hani ne işe yarar, nasıl değişebilir diye bunu çok konuşuyor ve tartışıyor olacağız sanıyorum.
Evet, isterseniz burada noktayı koyalım. Önümüzdeki hafta <laughs> kaldığımız yerden devam ederiz. Çok teşekkür ederim Güldem Hanım.
Ben teşekkür ederim. Dinleyen herkese de sevgiler. Görüşmek üzere.